Herkese selam. Biliyorsunuz ki Supra Protein'in Beauty kolajeni çok uzun dönemdir kullanıyorum. Hatta şöyle söyleyebilirim. E, yılda altı kutu bitiriyorum. Her ay bir kutu mutlaka düzenli bir şekilde kullanmak gerektiğini biliyorsunuz. E, özellikle suplementleri mutlaka bol sıvıyla tüketiyoruz. Bu şahane formun içine tabii ki e, bazı vitaminleri de daha destek sağlamak için ben ekstra e, omegamı mutlaka kullanıyorum. Ve C vitamini de ekliyorum. Yani ikisini aslında beraber karıştırarak içiyorum ve akabinde de omegasını ekliyorum. Peki neden Supra Kolajen? Çünkü hemen çantama attığım zaman istediğim her yerde yanıma götürebiliyorum. Aynı zamanda stevia içeriyor. Ayrıca içerisinde Hindistan cevizi de var. Biliyorsunuz Hindistan cevizi antifungaldir. Hatta tatsız formları da var. Onları dilerseniz kahvenize, dilerseniz çorbanıza ve salatalarınıza da katabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz ki kolajen hem tırnak sağlığı, hem saç sağlığımız, hem cilt sağlığımız, hem eklem sağlığımız için çok önemlidir. Aynı zamanda C vitamini, omega ve çinko eklediğimiz zaman tabii ki bunların etkisi daha da artıyor. İşte bu yüzden mutlaka kolajen desteğini her zaman için sağlamamız gerekiyor.
Ve şifa olsun.